Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldin. Gel seveyim seni. Gel. Gel, gel, gel. Merhaba. Aşkım. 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 Gel, gel, gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Merhaba. Aşkım. Yapıyorsun sen. Yapıyorsun sen. Yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Aşkım. Gel öpeyim, gel, gel. Oo. Merhaba. Aa. Aşkım. Aşkım. Oh. Merhaba. Aşkım. Merhaba. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Merhaba. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Aferin. Aferin. Aferin benim oğluma. Hanimiş benim oğlum. Oh. Gel. Gel. Aşkım. Gel, gel, gel. Aferin. Gel aşkım. Gel, gel, gel. Aa, aşkım, aşkım, aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım. Merhaba. Merhaba. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel babam gel. Gel, gel, gel. Hop. Hoppa. Gel. Gel. Gel.
Gel. Merhaba. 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 Merhaba babacığım. Ne haber? Ne haber oğlum? Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Karşılıklı gaza geldi. Merhaba. Ne haber? Koko. Koko sen niye bana trip yapıyorsun? He? Koko. Koko erkekleri hiç sevmiyor arkadaşlar. Koko'nun erkeklerle hiç işi yok. Çok pislik bir kuş. Ama bir bayan görsün bunlardan daha yılışık. Kadın hastası. Kadınlar beslemiş onu. Merhaba. Merhaba. Hadi bakalım bir merhaba de. Merhaba de arkadaşlara. Merhaba. Ben gidiyorum o zaman, sen söyle. Ha, işte öyle. Aşkım. Bebeğim. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel sen ne güzelsin gel. Şişt, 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 şişt. Merhaba. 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 Gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. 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 Gel, gel. Gel, gel, gel. Niye sessiz söylüyorsun? Niye sessiz söylüyorsun? Gel, gel. Aa. Aa. Arkadaşlar elimde sihirli değnek var. Şöyle göstereyim. Bizi yemek yerken gördüler. Şimdi bakın her şey var. Bademlerine kadar. Ama elimdekini görünce erkeklere gelmeyen beyefendiye bakın. Gel buraya. Gördün mü nasıl aldı? Al. Al kuzum. Al bakalım. Gel aşkım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Sen ne tatlısın gel. Gel. Gel sen de buradan al. Gel. Al bakayım. Aferin. Aferin. Aferin size. Sizi kurnazlar. Bu bir de hiç insana gelmiyordu bak. Elde yemeği görünce. Merhaba. Bu da yiyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size en sevdiğim papağanlarımı tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Bu Alex'imiz. Gel, gel. Güzel bir transferimiz. Gel, gel. Burada gazoz var. Gel gazoz. Gel, gel kuzum gel. Merhaba. Gel, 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 gel. Gel.
Oh, oh, oh. Şöyle bir gösterelim. Ay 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 ay. Merhaba. Arkadaşlar üçü de bunların konuşuyor. Bu bildiğin aşık bana. Ah gel. Bu ikisi erkekleri çok seviyor arkadaşlar. Bu da bayanları çok seviyor. Üçü de konuşuyor. Ama şöyle bir şey var. Aferin oğluma. Üçü de konuşuyor ama şöyle bir şey var. Bir tanesi erkeklere gelmiyor şu. Hop merhaba. Bu çatladı burada, şimdi çıkartmadım ya. Birazdan onu da çıkartacağım. Gel gel gel. Seni yerine koyalım. Gel. Hoppa. Gel. Hareketlere bak. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım. Oh, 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 oh. Bu benden ürküyor. O yüzden ellemiyorum. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel bakayım. Gel. Gel, gel. Gel. Alex gel bakayım, gel, gel. Gel. Aferin oğluma benim. Aferin benim güzel oğluma. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Korktun mu sen? Gel, gel. Aferin benim oğlum. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel. Hoppa. Gel. Gel, gel, gel. Ürküyor biraz. Şimdi gel bakayım. Gel seni alayım, gel. Hoppa. Gel. Gel kuzum gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Tamam. Gelmezsen ben de öbürünü severim. Ben de öbürünü severim. Şimdi bağırırsın peşime. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gazoz gel. Gel. Gel gazoz gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Hop. Gel, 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 gel. Hoppa. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ben de gazozla oynarım. Ben de bunu severim. Seni merhaba yok, seni sevmeyeceğim. Ben de bunu seveceğim. Ben gazozu seveceğim. Bak, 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 bak. Gazoz. Bununla oynar mısın? Merhaba. Aşkım. Aşkım. Şapkasını giydiğim. Bunlar da böyle canlar arkadaşlar. Bak şimdi öbür tarafa gideyim. Bunlar burada bıdır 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 patlayacaklar. Merhaba. Aşkım. Aşkım. Gel öpeyim gel. Gel. Ne? Bir merhaba. Başka? Başka? Of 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 of.
Gel gel. Gel biz gidelim bu tarafa. Bunlar bakayım burada gürültü yapacaklar mı? Gel gel gel. Sevmeyeceğim seni. Bak şimdi nasıl bağırıyor. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakalım gel gel gel. Hoppa. Aa, gel. Gel babacığım gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar üzerimde tişört yok ya, yani tişört ince ya, tırnakları öyle bir batıyor ki anlatamam size. Gel. Gazoz in bakayım buraya. Gazoz. Uf, yırttın yırttın. Gel gel. Gel hadi gel. Gel bakayım elime gel, elime elime. Lan öldürdün beni, yırttın. Gel. Gel. Tamam gel. Ha, biraz şöyle gel. Tamam. Aşkım. Bu manyak ya, bak bak hareketlere bak. Aa. C E. Yap bakayım. Bak şimdi. Tık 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 tık. Gazoz. Aşkım. Gel. Aa. Aa. Aşkım. Aşkım. Gel. Biraz öbürlerini seviyor musun? Ha? İster misin? Seni bırakayım, öbürlerini seveyim. Bir de Alex'i sevelim gel. Ben seni bırakayım. Alex'i sevelim gel. Ha, geldin mi sen? Geldin mi? Hop. Merhaba. Seni alayım mı? Hadi. Gazoz sen gel buraya. Hadi gel. Aferin. Gazoz. Sen gel bakayım. Ödül hak ettin. Gel. Al bakalım. Aferin. Aşkım gel. Sana vereyim mi? Oo, hiç fıstığa bakmıyorlar bile arkadaşlar. Badem fıstık önlerinde olduğu için. Gel. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Aferin. Aferin. Evet, biraz da seni sevelim.
Bunun tırnakları törpülendiği için bu batmıyor. Gel. Aferin. Kavga yok. Gel bu tarafta seveyim seni. Şimdi bu diğerleriyle anlaşmıyor. Diğer ikisi birbiriyle anlaşıyor. O yüzden şöyle yapıyorum. Gel, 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 gel. Oho. Aa, nereye geldik? Aa, gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Aferin sana. Aferin sana. Gel. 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 Gel bakayım, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gelsene lan. Gel. Gel. Sırtıma geldi. Üçkağıtçı gel. Ha? Hadi elime gel. Ulan gelsene. Gelecek naz yapıyor. Gel. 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 Ulan bir bırak, bir bırak, tamam. Gel. Gel, tamam gel. Nasıl cins bir kuşsun, gel. Buraya gel. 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 Aferin. Gel. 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 Evet. Gel. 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 Hop. Evet. Evet. Geldin mi? Tamam gel. Tamam. Tamam. Bu da bayağı bir heyecanlı. Gel. Evet. Yeter Murat. Yeter yeter.